Bodrum'da bir araya gelen mühendis, mimar ve şehir plancıları dayanışma gününde bir araya geldi. TMMOB Bodrum İlçe Koordinasyon Kurulu 19 Eylül 1979 iş bırakma eyleminin yıl dönümünde bir araya geldi. Dün akşam Cumhuriyet Mahallesi'ndeki Elektrik Makine Mühendisleri Odası Bodrum Temsilciliği terasındaki dayanışma gününe yoğun ilgi vardı. Basın açıklamasını okuyan TMMOB Bodrum İlçe Koordinasyon Kurulu Başkanı Mustafa Erdoğan şunları dile getirdi.
Ülkemizdeki mühendis, mimar ve şehir plancılarının mesleki ve demokratik mücadelesinin en görkemli dışavurumlarından biri olarak tarihe geçen 19 Eylül 1979 haklarımız için iş bırakma eylemimiz kutlu olsun. Ülkemizde her geçen gün derinleşmekte olan ekonomik kriz, biz mühendis, mimar ve şehir plancılarının da hayatını zorlaştırıyor. Muhalif her türlü sesi baskı ve zor politikalarıyla susturmak isteyen tek adam rejimi altında emeğimiz değersizleşirken özlük haklarımız da giderek budanmaktadır. Kamuda çalışanlarımız siyasi baskı altında düşük ücret, kadro sorunu, özlük haklarının ihlal edilmesi, düşük ek göstergeler gibi birçok sorun ile yüz yüzedir. Özel sektörde çalışan meslektaşlarımız yatırımların durması, projelerin iptal edilmesi, reel sektörün tıkanması gibi sorunlardan etkilenmektedir. Yaşamı boyunca ülkesinin bilim ve teknikten yana gelişmesi için çaba harcayan emekli meslektaşlarımız ikinci bir iş yapmak zorunda kalıyor. Üniversitelerden mezun olan arkadaşlarımızdan iş bulanlarının büyük çoğunluğu asgari ücretle çalışmakta, iş bulamayanlar ise mesleklerinin dışında işlerde çalışmaktadır. Bilime ve tekniğe aykırı olarak çıkarılan yasalar ve yapılan mevzuat değişiklikleri nedeniyle halkın nitelikli ve güvenilir mühendislik, mimarlık ve şehir plancılığı hizmeti alması engellenmektedir. Kamuoyuna sahte diploma olarak yansıyan skandallar yurttaşlarımızın can ve mal güvenliğini ve ülkemizin geleceğini ticaret konusu yapmaktadır. Eğitimden sağlığa, şehircilikten altyapıya kadar tüm kamusal hizmetlerin temelini dinamitleyen bu suç, telafisi mümkün olmayan felaketlere davetiye çıkarmaktadır.
Yüksek Öğretim Kurulu tarafından verilen denklik belgelerindeki hatalar ve meslek odalarının denetim yetkilerinin kısıtlanması bu sahteciliğin kolayca yayılmasına zemin hazırlamıştır. Meslek odalarının anayasal yetkileri üzerindeki engeller derhal kaldırılmalı, mesleki denetim yetkisi koşulsuz bir şekilde geri verilmelidir. Bodrum özelinde 4000'in üzerinde üyemizin çoğunluğu kendi işlerini yapamıyor. Şantiyelerde mesai ücreti almadan gece yarılarına kadar çalışıp sezon sonunda işsiz kalıyorlar. Son bir senede Ortakent'te özelleşmeye karşı açtığımız davayı Danıştay'da kazandık. Akyarlar Enthaven'da kazandığımız dava sonucu işletme ÇED olumlu raporu aldı. Buna karşı da dava açtık. Turgut Reis revizyon planında adrese teslim değişikliklere 18 Eylül 2025 günü dün itiraz ettik. Bitez'de 150 bin metrekare Çevre ve Şehircilik Bakanlığı'nın kişilere özel rant amaçlı planlarına itiraz ediyoruz. Bodrum İçmeler'de Ağanlar Tersanesi'nin yapacağı ÇED sürecinde olan yüzlerce tekne kapasiteli deniz ekosistemini yok edecek marina projesine karşı çıkıyoruz. Torba Demirbükü'nde 400 dönüm arazide Kanal İstanbul gibi planlanan projeye karşı çıkıyoruz. Bodrum artık mevcut nüfusuna suyu yetiremeyen, trafik çilesi çeken, doğası yeni inşaatlarla yok edilen bir kent. Yaşam alanları yok olan orman canlıları artık kente hücum ediyor. Kar hırsı ile Bodrum'a yeni nüfus ekleyecek planlardan, projelerden derhal vazgeçilmelidir. Bu nedenle TMMOB olarak toprağımıza, havamıza, suyumuza dokunma diyoruz. 19 Eylül Mühendis, Mimar ve Şehir Plancıları Dayanışma Günü, aydınlık yarınlara, ülkemize, mesleğimize ve meslektaşlarımıza sahip çıkma günüdür. Yaşasın mücadelemiz, yaşasın Türk mühendis, mimar, şehir plancıları örgütlülüğü.